Mesela şey tozlu sürsen saçları çok güzel olur.
Kıvırcık mı tarayacaksın yine?
Yani
Kıvırcık mı olacak yine?
Yani ne kadar bir robot çıkarsa da ne yaparsa yapsın illaki bizim kadar yerini tutamaz kesinlikle. Biz sadece zaten saç kesimi de yapmıyoruz. Biz insanların ruhuna da dokunuyoruz. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz, ilgi gösteriyoruz. Yani bizim yapabildiğimizi ne kadar uğraşırsa uğraşsın yapamaz. O gitsin araba yapmaya devam etsin.
Bizim mesleğimizin asla sonu gelemez. Çünkü bir robotun kalbi yok, bir robotun ruhu yok, bir robotun düşüncesi yok. Çünkü insanların kendi beyinleriyle yüklemiş oldukları beyni var. Beyinle sadece program yükleyecekler. Ama ve lakin bir berber öyle değildir. Yani bir berberi, bir kuaförü, bir güzellik salonunu asla bir makineyle kıyaslayamazsınız. Böyle bir şey olamaz yani. Yaratılış itibarıyla insanların kulak yapıları farklıdır. Kafatası yapıları farklıdır. Kemik yapıları farklıdır. Kimisinin yan oksipital kemikleri farklıdır. Kimisinin arkadaki kemikleri farklıdır. Yani kemik yapıları farklıdır. Kafa yapıları farklıdır. Daha önemlisi saç yapıları farklıdır. Yani şimdi bazı saçları kısa girersin çünkü kalın tellidir, hiç fark etmez. Ama bazı saçlar ince tellidir, o saçı fazla kesmezsin. Çünkü sen kestiğin zaman alt derisi görünecektir ve müşterimizin, misafirimizin yani istediği tıraş olmayacaktır ve hoş bir görüntü olmayacaktır. Çünkü berber müşterisini önce tıraşa başlamadan önce zaten dokunmasıyla, temasıyla kafa yapısını ve ondan sonra hayallerini. Çünkü dokunduğu an, kafaya dokunduğunda hayallerini ortaya kor. Bir robotun hayali yoktur.
Hayallerini ortaya kor ve der ki bu kafaya benim şu şekil bir tıraş yaparsam daha güzel olacaktır. Çünkü kafa yapısına göre, yüz yapısına göre, cilt, ten yapısına göre bir tıraş yapılacak. Bunun için de bunu ancak ve ancak berber, kuaför ve güzellik salonları yapabilir. Bir berberin hiç tanımadığı, ilk defa dükkanına gelen bir müşteriyi tanıması 10 saniyedir. Yani kapıdan girer müşteri, selam verir, içeri girer. Koltuğa oturunca kadar tam ona 10 adım olarak hesap ederiz, 10 saniyedir. Berber zaten 10 saniyenin içerisinde o müşterinin psikolojik yapısını hemen çözmüştür. Ondan sonra koltuğa oturduğunda ne der? Nasılsınız? Ondan sonra o sorunun cevabına göre devam eder. İşleriniz nasıl? Şimdi nasılsınız dediğinde eh iyilik der. Çünkü psikolojikte bir sıkıntı var. Orada bir müşterimizin bir şeylere canı sıkılmış. Orada bir moral bozukluğu var. Ondan sonra işlerimiz nasıl? Ha, işlerim iyi çok şükür. Ha, işlerinde bir sıkıntı yok. Hemen berber çözer bunu. Ondan sonra sorularına yine devam eder. Çünkü neden? Müşterisini psikolojik yönden hem kafa yapısını, yüz yapısını güzelleştirecek hem de ruh yapısını güzelleştirecek. Çünkü berberlerin topluma böyle bir faydası ve katkısı vardır yani.